E, merhabalar. Şimdi sizlere Kiwi overlok makinesinin iğne değişimi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle iğnemizin olduğu yeri sizinle bir tanıyalım. Lüper kapağımızı açıyoruz. Lüper kapağımızı açtıktan sonra arkadaşlar bakınız daha büyütüyorum. Şimdi bizim burada e, normalde tek iğne kullanabileceğimiz gibi iki tane iğne de kullanabiliyoruz demiştik. Bunun sebebi neydi? Bir tanesi overlockleri yaparken ikinci iğnemizin görevi de overlock'ün dip tarafından dikerek, yani bir anda hem overlock hem de dikişimizi yaparak kıyafetimizi kısa sürede dikmek amaçlı uygulamaydı. Şimdi biz öncelikle bakınız buradaki R harfi ve L harfi neyi temsil ediyor? R harfi demek sağdaki, yani overlock'ü yapan e, iğnemiz demek. Sol taraftaki L harfi de yani bu alttaki vida R harfini temsil ediyor. Yani sağ taraftaki iğneyi. Sol taraftaki L harfi de sol tarafın iğnesinin vidası demektir. Şimdi biz öncelikle arkadaşlar bu iğneler nasıl çıkarılıp nasıl takılır kolaylıkla şimdi bunu anlatacağım size. Overlock makinemizin iğnesini arkadaşlar tanıtıyorum. Şimdi overlock makinemizin iğnesinin bir tarafı düz, bir tarafı da gördüğünüz gibi düz olan yerdir. Bakınız düz. Bir tarafı da yuvarlak. Şimdi biz arkadaşlar iğneyi takarken, iğneyi takarken iğnemizin bu düz olan tarafı arka tarafa gelecek ve buradaki yazılı ve yuvarlak olan kısım bizim buradaki e, delik olan iğnemizin gireceği iğne yuvasının olduğu yere girecek yer. Şimdi öncelikle iğnemizi nasıl takacağız bunu uyguluyorum. Öncelikle makasımızı geri çekiyoruz ve bıçağımızı yukarı kaldırıyoruz. Şimdi arkadaşlar kaldırdıktan sonra biz iğnemizi düz tarafını düz tarafını arkaya getirerek cımbızla tutuyoruz. Şimdi sol tarafın iğnesini e, çıkarırken e, vidamız çıktı. Şimdi bu vidayı takmak çok kolay arkadaşlar. Nasıl tutturacağız bu vidayı? Şimdi biz bu vidayı elimize aldık. Bakınız tornavidamın ucunu. Bu vidanın uç kısmında bizim tornavidanın takılacağı vida başı var. Bu vida başını arkadaşlar takıp bakın bu şekilde yapıp bunu tam ortalayın. Ve bu şekilde ortaladıktan sonra arkadaşlar iğneyi taktıktan sonra iğne yuvamıza götürüp tam montalayabiliyoruz. Şimdi öncelikle iğnemizi biz takalım ve bunu bu şekilde ben hazır olarak vida e, kenar kısmında hazır bir şekilde bu şekilde burada bekleyecek. Şimdi iğnemi takıyorum. Önce iğnemi elime aldım arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Koyduktan sonra arkadaşlar bakınız hemen olduğu yere evet düştü. Şimdi tekrarlıyoruz. Evet arkadaşlar, bakınız iğnemi taktım. İğnemi takarken de arkadaşlar bakınız yukarıya kadar ittim. Şimdi hazırda vidam var. Bu vidayı arkadaşlar bakınız tam bakın burada vidam düştü. Bakın iğne orada e, şu an durabiliyor. Bakın vidamı tekrar koydum. İğnemi tekrar tutuyorum ve sonuna kadar ittiğimden emin oldum. Ve tekrar yapıyoruz. Yuvaya yerleştirdik ve vidayı sıkıştıracağız. Arkadaşlar çekim yaptığımız için e, kamera önümüzde engel olduğundan ötürü e, bu yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Aslında yani bir iki dakikanızı alacak bir olay overlock iğne takmak. Şimdi bizim biraz alanımız daraldığı için bu şekilde de uğraşmalar oluyor. Şimdi evet L harfine sol taraftaki iğnemizi taktık. Şimdi biz sağ taraftaki R harfi olan iğnemizi takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci iğnemizi takıyoruz. Eğilip alt kısımdan bakarak taktığımız zaman arkadaşlar daha kolay taktığımızı göreceğiz. Evet, alttan ittiğimiz zaman bu şekilde de diğer tornavidayla da arkadaşlar bakınız destek alarak destek alarak bakınız vidamızı sıkıştırabiliriz. Zaten yukarı kadar itiyoruz. Evet, şimdi iğne düştü. İğne düşünce tekrar vidamızı gevşetiyoruz arkadaşlar. Bakın vidamızı gevşetiyoruz ve tekrar sıkıyoruz. Evet, bu şekilde overlock makinamızın da iki tane iğnesini takmış olduk. E, dediğim gibi sağ taraf e, overlock e, temizliği için kullanılan iğne, sol tarafta e, normal makine dikişini yaptığımız iğne. E, yani yeri geldiğinde tek iğne olarak da kullanma şansımız var arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. İyi günler.